Merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ruby Lucifer'in on yedinci bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz, sağlığınız yerindedir, bir sıkıntı yoktur. Çok şükür biz de iyiyiz, Allah'a hamdolsun bir şekilde devam ediyoruz. Kameranın karşısına geçtik. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki bundan önceki ve bir önceki, yani iki önceki videoya gelen yorumlar ve izlenme sayısı gerçekten çok güzeldi. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Biz de inşallah bakalım devam ediyoruz. Güzel güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Şu an on yedinci bölümdeyiz. İstikrarlı bir şekilde Ruby Lucifer'de şu anda devam etmekteyiz. Videomuza geçmeden önce bir aboneliklerinizi kontrol ederseniz çok sevinirim. Şayet aboneyseniz de bir beğeni bırakırsanız bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce reklamlar. <laughs> Dostlar, Ruby Lucifer ve bagjanamu'da kahraman soylu atımı yapıyorum. Heybetli denemelerim de var. Sağ olun, var olun. Güvenen sizler sayesinde bu işi yapabiliyoruz. Kar ediyoruz. Eşyaları diziyoruz ve bu şekilde de video çekmemize olanak sağlıyor. Bayağı bir destek olmuş oluyor. Ruby Lucifer'de de başladım. Gördüğünüz hesaba P M atabilirsiniz. Kahraman yirmi iki, soylu yüz won. Bagjanamu'da da ayrıca atıyorum. Orada da kahraman yirmi beş, soylu yüz won. Soyluların fiyatı aynı. Kahramanların fiyatını Ruby'de Gaia biraz daha uygun olduğu için yirmi iki won'a düşürdüm. Soylu'da çok fiyat fark etmiyor çünkü zaman ve diğer maliyetler Gaia'nın önüne geçiyor. Çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Videoya Sura'yla başlayacağız ve bomba bir başlangıç yapıyoruz. Neşemiz, keyfimiz yerinde. Şu anda izlediğiniz kayıtta efsane bir eldiven aldım arkadaşlar. Evet, bu mükemmel itemi böyle beraber alalım. Şu an kayıtta görüyorsunuz, kayıt ekrana geldi. Gece geç saatlerdeydi. Şöyle bir eldiven aldık. Vallahi çok güzel oldu. Ben çok beğendim eldiveni. Tamlı, zekası, absorbesi, metini ve taşları. Taşları gerçekten bizim düşük seviye bir hesabımız olduğu için statülerimizi karşılamamızda masrafsız bir şekilde mükemmel rol oynayacak. Bunu gerçekten o yüzden de aşırı beğendim. Bu mükemmel oldu. Üst efsunları da çok güzel. Alt yedisi de metin. Hedefim bu videoda ilk başta, yani videonun gerisinde ne olur tahmin edemiyorum şu anda ama hedeflerimden biri olarak Yohara'da biraz metin kesmek istiyorum. Sebebi ise camı açıp Meteor B K yazdığımız zaman, şu an köyde değiliz ama camda yok. Bakın dört gündür üç gündür falan bakıyorum, yok. yirmi M'den alınır yazan var. Camda yok. Muhtemelen yirmi beş otuza bile gideceğini düşünüyorum. Diğer B K'ların hepsi şu an ucuzlamış durumda. O yüzden bu videodaki ilk hedefimiz olaraktan birazcık Yohara'da metin kesmek istiyorum. Hem de hedefimiz zaten Yohara'da bir şeyler yapmak, biliyorsunuz. İleride planımız var. Şimdi gidelim bir pazar satışımıza bakalım. Şöyle köydeyken fazla kasmasın çarşı. Pazar açtığım zaman yirmi üç won doksan yedi M'lik bir satış var arkadaşlar. Ayrıca pazar çarımız var biliyorsunuz, ona da geçelim. yedi wonluk bir satış olmuş. Onu da üzerinden alacağım. Şöyle size de göstermiş olayım. Yani toplamda otuz wonluk bir satışımız olmuş oldu. Bizdeki parayla beraber otuz yedi won bir para yapıyor. Videomuzun başında ilk itemimizi alarak başlayalım. Aynı zamanda yayına da girdik. Ayakkabımla kolyemi pazara attım.
Bir tane Kirin, bir tane de Metinli Cennet Kolye alacağım. Ardından Yohara'ya gideceğiz bakalım. Kesebilecek miyiz? Şöyle on üç won'dan bin I P on kritik yedi metin buldum. sekizler çok pahalı. Bu ucuz bile kaldı. Yani benim sattığım kolyeyi ucuz satmış olduk sanırım. Bir önceki bizdeki. Şimdi bir de Kirin bakacağım. Bir tane alacağım vardı ama satılmış. Güzel bir Kirin bulayım geleyim. Tamam, ayakkabımızı bulduk. Bir tane artı dört vardı ama H P'si düşüktü. Bir de artı basmaya zaten para içecekti. Bu daha çok hoşuma gitti. dokuz won aslında vardı ama o satılmış. Şöyle artı sekiz on bir won'dan bir kirin aldık. iki K I P on kritikli. Bunu da ayağımıza taktık. Şimdi aslında kalkanımız artı sekiz artı basılabilir ama basmadan direkt Yohara'ya gideceğim. Bir iksirlerimi, potlarımı alayım. O şekilde gidelim bakalım kesebilecek miyiz? Dongan Ovası'na geldik. Simyamızı açalım. Toplamda on dokuz buçuk K I P var. Yani simya setinde bir değişiklik yok. Bloğu biraz arttırmış olduk. Pet'te de blok yok ama şu an ondan sıkıntı yaşayabiliriz. otuz dokuz blok var hesapta. Keseceğimiz metin karanlık buz slotları çıkacak içinden. yirmi beş karanlık, on beşte buz direncimiz var. on üç olmadığı için muhtemelen bayağı sıkıntı yaşayacağız ama bakalım bir metin bulalım. Deneyelim. Markamız var. Marka basarız. Muhtemelen keseriz rahat rahat. Statümüz zaten yetiyor. Eldiven sayesinde görev yapmadan da burada rahat rahat kesebileceğim. Aha da metin. Hem de iki tane yan yana. Haydi bakalım. Denemeye başlıyoruz. Tüm basılacak her şeyi bastık. Markaları bastık. Bir tur kaçarak kesmeye razıyım. Hasarımız marka ile beraber yirmi buçuk K. Abi fena vuruyorlar ya. Allah'tan Surayız ha. Dur bakalım. Can çok in-, inmiyor gibi iniyor. Şimdi bir tur kaçacağım. Bir lag var çünkü ölebilirim bir anda. Heh, bu şekilde tamam. Daha kaçmadan muhtemelen keseriz. Kesebilirsek iyi. Element direnç taşımız da var. Ölüyorduk. Duran'ın gözünü seveyim be. Anında kestik. Ulan drop yok. Ha bir dakika pardon. Oğlum yere düşme kapalıymış. Meteor B K'yı aldık mı? Meteor B K çok önemli bizim için. Şu an otuz M atsak gidecek muhtemelen. Alamadık. Devam edelim bakalım. Biraz farm yapalım. Arada kayda girelim. Şimdi Argos'u gördük. Bakalım on işsiz kesebileceğiz mi? Ateşli bu. Bu kolay olması lazım diğerinden. Bakalım. Biraz ateş de var aslında üstümde de. on iş yok işte ya. Dur bakalım. Oğlum Argos gelmeden öldüm ben zaten lan. Dur. Elim yaşamda kalsın. Her türlü keseriz biz bunu.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Aha da kestim Argos'u. Oh. Gizemli bilet. Oh. Sonra tamlık kitabı. Tamlık kitabı da on M olmuş. Tamlığımı açacaktım bir iki seviye. Bir de kaldı tamlık. Lan yine öldük. Hazine sandığını alamadık. Salın lan beni. Lotlar var ya. İntikam mı alacağım sizden. Abi sonunda Meteor B K'yı düşürdük ya. Allah razı olsun. Bak kaç tane metin kesmiştim. Düştü. Kaç M bu? otuzdan gider. Belki otuz beşten deneriz artık. Dur bakalım. İyi iyi bak. Para gelince insan mutlu oluyor. <laughs> Sunak Farm'ına şöyle bir ara verelim. Güzel bir zırh var. Ee, şöyle arkadaşın adını görüyorsunuz.
Kendisi bin dört yüz on fiyat istiyor buna. Heybetli on sekiz canavar, on beş direnişli, savaşçı zırhı. Farklı teklifleri de düşünürüm dedi. Rica etti sağ olsun. P M'den kendisine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar dün yayını birazcık geç kapattık. Şöyle kastığımız şeyi göstereyim. Bayağı bir farm yaptık. Çay chatten muhabbet eşliğinde çok güzel bir farm oldu. Sıkıntısı çarımız biraz güçsüz olduğu için biraz fazla öldük. Biraz sinir bozuldu. Bir de bunu çıkaramadık. Eldiven takamadık. Ona rağmen şöyle B K'ları göstermek istiyorum. Hiç yere atmadım. Hani ejderha yardımı da var. Kükreme de var. Güzel çıkmış bu arada. Ben de ilk defa bakıyorum. Hatta şöyle bir tane görmüştüm. Keskinlik de var. Bayağı bir metin kırdık yani. Görüyorsunuz hava kılıcı da varmış. Bak çok güzel uçan tılsımlar var. Değerli B K'lardan da güzel çıkmış. Profesyonel ilhamlarından var iki tane. Bunlardan da çıkmış. E, bir tane hazine sandığı kasabildik çünkü Argos'u bir kez kesebildik. Şansımıza kritik atmadı. on isimiz olmadığı için. Haricinde çok kritik attı. Şu kadar kitap sandığı, misilleme, güçlendirme. Bayağı bir metin kestik zaten gördüğünüz üzere. Biraz da böyle birazcık düşmüş buraya. Meteor arkadaşlar toplamda iki tane çıktı. Bakalım pazara var mı? Çok merak ettim şimdi. Pazarda olmayabilebilir. Evet yok. Ben bunları otuz beşten falan atarım. Core eventi vardı. Oradan da core geldi. Bu şekilde çıktı. Farmı da size göstermek istedim. Geldik oradan Bagjanamı'ya. Sincap'tayım. Bir arkadaşımıza on sekiz element lazımmış. Kendisine bir on sekiz buz atacağız. Şöyle kabul edelim. Ee, biz atmaya başlayalım bakalım. Sonucu olsun. Teslim ederken gelirim. İtemimize on sekiz elementi attık. Arkadaşımıza güvendiği için teşekkür ederim. Şöyle ben de bir nickini kontrol edeyim. on sekiz buzun gücü yelpazede. Aynı yelpaze. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Sevgili arkadaşlar, şimdi bizim bir eksiğimiz var. Kalkanımız artı sekiz. Bu kalkanımızı artısını halletmek için geçen gün indirimde demirci taşı vardı. Bir adet aldım. Gelin sizinle beraber bunu bir deneyelim. Bakalım eğer tek atabilirsek gerçekten iyi olur. Aksi takdirde bayağı bir uğraştıracak gibi duruyor. Kalkan da gayet güzel. Hemen demirci taşını çevirelim. Işığı da hallettim. Biraz la bu sefer de dozunu fazla kaçırdık. Şimdi de çok parlak oldu. Ortasını bulamadık. Haydi bakalım denememizi yapalım. Pet'i yollayayım. Petsiz bir şekilde rahat rahat deneyelim. Saldırgan kaplan dişimi. Bu acemilik. Acemilik bir saniye. Bu sefer malzemelerim tam. Denememizi yapalım. Dedim çarşıda deneyelim. Geçmezse de en azından malzemelerin kalanını alırız. Haydi bakalım şöyle. Vurduk. Maalesef yandı, evet. Kötü yere geldik. Kutsamaları arkadan öne doğru alalım. Biz bakalım bir girişelim. Malzemelerini falan toplayayım. Eğer sekiz yapabilirsem tekrardan inşallah. <laughs> dokuz denerken geleceğim bu sefer. Hadi bakalım. Biz başlayalım. Hemen sekiz oldu. Haydi bir dokuz denemesi. Hadi be oğlum. Ah be. Dur bir sekiz. Haydi kardeşim. Geç be oğlum. Cidden yoruyor lan.
Tamam. Belli ki yoracak. Bir dahaki dokuz denemesine geliyorum. Arkadaşlar bu beşinci denemem. İki kere sizle denedik. İki kere de kendim denedim. Geçerse gösterecektim. Bu da beş. Hadi bakalım. Bayağı bir masraf ettik. Parayı görüyorsunuz. Maalesef yine geçmedi. Kesinlikle geçmiyor. Bayağı da zorladı. Gittim iki yüzlü kutsama vesaire malzemelere takviye yaptım. Ee, bir on saniye geri kaydırırsanız zaten herhalde bir dört won'a yakın harcamışımdır. Geç be oğlum. Çok zorluyor ya. Ben bu itemlerin artı basmasından artık sıkılmaya başladım ufak ufak. Hadi bakalım. Uğraşalım bakalım biraz daha. Geçecek inşallah. Dostlar bir kez daha yapalım. Herhalde daha da geçmezse artık basamayacağım. Acayip fazla yakıyor. Oh be. Çok şükür lan. Allah razı olsun senden lan. Parşömen senin canını yiyeyim. Abi süper oldu. Gerçekten kurtulduk. Bayağı bir zorladı beni. İşte giden kutsamayı zaten görüyorsunuz. Biraz da sıkıcı. Sıkıldım ama başardık. Çok güzel. Maliyeti hiç umurumda bile değil. Ama ne kadar maliyet etmişizdir? iki yüz yirmi tane, iki yüz on tane kutsama harcadık. Zaten iki buçuk, iki nokta altı orası. Malzemeler, bacaklar, inciler, sargı bezleri pahalı. İncilerle şu sargı bezini tekrardan pazara atabilirim. Ya aşağı yukarı dört dört buçuk won para harcadık. Hiçbir şey değil gerçekten. Geçmesi yeterli. Hayırlı uğurlu olsun. on numara bir kalkanımız oldu. Beyaz inciyle sargı bezini pazara attım. Pazarımızda on dört on yirmi altı emlik bir satış olmuş tekrardan. Ben yine olan neyim varsa atıyorum. Meteorlar daha satılmadı. Onu da söyleyeyim. otuz beşten attım arkadaşlar. Hatta isterseniz bir beraber bakalım. Ben de şimdi merak ettim. Var mı acaba pazarda? Kaç gündür yok? E nasıl ya? Meteor. Kafa karıştı şu an, bir saniye. Meteorları ben pazara attım ama. Meteor. Aa, bir dakika ya, sıkıntı ne? Bir dakika. Eyvah, burayı şaman yapmadık diye gözükmüyorsa var ya. Ulan kaç gündür diyorum neden kurmuyorlar? Aydınlandım şimdi ya. Olamaz böyle bir şey. Bunun tanesi dört beş emmiş ya. <laughs> Lan ben ne diyorum yok pazarda. Şimdi dank etti biliyor musun? <laughs> Komik oldu gerçekten. Ama iyi oldu bir yandan. Niye? E beş M altı M'miş tanesi. Ben de diyorum bunu nasıl art açacağız? Hani nasıl master yapacağız falan. İyi oldu tamam. otuz beşe kurdum ya. En pahalı bende mi? Yani dolandırıcılardan sonra bende. <laughs> Neyse iyi bir tecrübe oldu. Bayağıdır Nemere sandığı açmıyordum. Üzerimde toplamda yirmi bir tane Nemere sandığı var. Tanesini yirmi iki buçuk ile yirmi üç M arası aldım. Bayağı da bir alınıyor. İçinden çıkan titan dioksit yaklaşık iki won on M. Meyve de iki won yirmi, iki won otuz M ediyor. Bayağı iyi aslında. Yani iki tane ürün çıkarırsak aşağı yukarı verdiğimiz parayı alıyoruz. Karanlığın sandıklarıyla başladık bakalım. Devam ediyoruz. Ruh kemeri. Yeni sunucuda olsaydık güzel olabilirdi ama şu anda güzel değil. Bayağı boş atıyor. Umudumuz havalı çeliğin ortalamalı olması olabilir. Ayrıca ışınlanma yüzüğü benim için güzel şu anda. İhtiyacım var. Devam ediyorum. Şu iki taneyi de açalım. Sanırım evet hiçbir şey çıkmadı. Bir C H atalım. Hemen tertemiz bir sayfa açıp geldik. Devam ediyoruz bakalım. Eflatun kumaş ne kardeşim? Tüccar mıyız biz?
Geçit bileti iyidir. Hiçbir şey çıkmadı. Abo, olaya bak. Arkadaşlar direktman bakayım. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Hemen zarar hesaplayıcı. yirmi bir çarpı yirmi üç desek dört yüz seksen üç M direkt zarar. Ortalamalara bakalım. Sersem yok, ortalama yok. E bir geçit bileti var para edebilecek. B K'larda para etmiyor. Karanlık sandıklardan da bir şey çıkmadı. Havalı çelik yaylarında ortalaması yok. Titan'ın sersemi yok. Yok oğlu yok. Şunlara bakalım. yirmi iki. Tamam sık. Bu ne lan? Aa, on beş rüzgar. Siyah rüzgar takımı. on E P absorbe. Oğlum bunlar hep tam oran çıkmış lan. Bu on beş rüzgarlı siyah rüzgar takımı belki elli altmış M eder bilmiyorum. Ben buna bakar fiyata kurarım. Yaklaşık hadi bu da elli M desek dört won bir zararımız var. Sağlık olsun. Çok güzel bir açımdı. Çünkü ben bayağıdır Nemer'i açmıyordum. Bir açasım gelmişti. İyi oldu benim için de. Bu arada arkadaşlar petimiz yüz seviye oldu. Onu da göstermek istiyorum. on iki nokta iki idi H P'si biliyorsunuz. on üç oldu. Bakalım yüz bir olsun. Ufaktan oranlar da artmaya başlasın. Yanlış hatırlamıyorsam yüz birde Berserker, yüz dörtte de canavar artacak. Haydi bakalım. Büyü hızı da artacak bu arada. Ama büyü hızı yüz birde mi yüz dörtte mi bilmiyorum. Ama on sekiz olacak, onu biliyorum. Onu da beklemedeyiz. Güzel güzel kasılıyor burada. Üzerimde mama sayısı olarak bir levellik daha mama var. Yani yüz bir olduktan sonra yüz ikide yapabileceğiz. Son üç level için yedi, on dört, yirmi bir won daha harcayacağız ve yapacağız. Bu arada Ayışığı eventi var. Yaklaşık yanlışım yoksa elli altmış dakika oldu. Bayağı iyi kasmış hesap. Yani bir süredir buradan, yani o kadar ha, bir saat olmamıştır bile. kırk üç tane kasmış, çok güzel. Kassın. iki yüz olmasının ihtimali var mı bilmiyorum ama bir tane ayıralım. Garanti olsun. Güzel güzel bu da burada. Parça kasmaya devam etsin. Parçalarımızı kasıyoruz. Attırmak isterseniz bana oyundan ulaşabilirsiniz. Kahraman ya da soylu. Kahraman yirmi iki won, soylu da yüz won fiyatı var Lucifer'de arkadaşlar. Bagjanamu'da kahraman yirmi beş won. Arkadaşlar nasıl dedim bu zararı kurtarabiliriz? Simya deneyecektim. Sonra aklıma bende Mitsi Yeşim olduğu geldi. Tılsımımı satmak istiyorum. En ucuz artı birler şu an on won. Ya Efsunlusu da var, Efsunsuzu da var. on won. Ben diyorum ki bu bendekinin Efsun'u da fena değil yani. Buz, karanlık, savunma falan. Bunu dokuz buçuktan atarsak adam direkt şuna bakar. Direkt bizimkini alır. Bunu dokuz buçuk won'dan hemen pazara sallayalım. Çünkü güzel bir silah da almak istiyorum. Burada bu da satılırsa ekstradan güzel olur. Hani iyi bir zehir alma niyetim var bakalım. Alabilirsek, bulabilirsek kahraman setimizi de tamamlarız. Biliyorsunuz zaten biz parça kasıyoruz. Zırhımız da şunu kahraman yaparım diye düşündüm. Hazır artı yedisi de var. Şimşeği de var. Belki Zodiac'da ufaktan hazırlık yapmış oluruz diye düşüncelerim var bakalım. Hele bir satılsın da bir şeyler. Onlar gerisi kolay. Dostlar balık sandığı aldım. Tam seksen dokuz tane. Tanesini beş M iki yüz K'dan aldım. Yani açımı iki M altı yüz K'ya falan geliyor. Şimdi buraları hızlandırılmış vereceğim. Buradaki amacım arttırma, efsun, demirci el kitabı, zen fasulyesi vesaire vesaire çıkarmak. Şöyle bir sıkıntı var. Haftada iki kere, bir tanesi on iki saatti yanlış hatırlamıyorsam, balık eventi var. Demirci el kitabı hala bir won, bir won on M. Abi çok garip bir piyasası var bunun. Balık sandıkları bedava ama öyle bir fiyat var. Bakalım kar ede-, edebilecek miyiz? Hızlandırılmış bir şekilde vereceğim şimdi. Ben açmaya başlıyorum.
Evet, açımım bitti. Toplamda dört tane arttırma, iki efsun vardı. on tane arttırma çıkmış. Ama işin garip tarafı seksen dokuz tane sandıktan bir tane bile demirci alamadık. Sağlık olsun, nasip, yapacak bir şey yok. Hesaplamaya gerek yok. <laughs> Yine zarar ettik. Ama bu sefer aşırı bir zarar değil yani. on tane arttırmadan iki tane beş efsun item çıkarsak zaten sandıklar aşağı yukarı dört yüz yetmiş M falandı. Hani kapatır gibi ya. Zen fasulyesi falan da var. Bu da kırk beş elli M. Hani çok aşırı bir zarar değil. Ufak bir zarar da buradan ettik. Olsun, sıkıntı yok. Birazcık işte kötü ruh, kuşak altyapısı bir şeyler çıktı. Ben bunları düzenlerim. Bir süredir bir arkadaşım için soylu parçası biriktiriyorum. Elimde şu anda beş denemelik silah, üçer deneme zırh ve kask var. Bakalım bir set denemesi yapacağız. Daha öncesinde kaskını altı tane denedim ama geçiremedim. Öncelikle şu kahramanımızı silelim. Bu set etkisi bu arada beş yüz markaya satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepsine birer deneme yapacağız. Haydi bakalım. Toplamda inşallah tüm denemelerimizde hepsi geçer. Bayağı bir zor ama umarım ki geçer. Sol tarafa alalım. Şöyle haydi bakalım. Bir taneyi denedik. Hançer başarısız oldu. Zırhı deneyeceğim peşine. Hançerin peşine. Daha sonra da kaskı deneyeceğim. Şöyle basılı tutaraktan zırhı da denedim. Zırh da maalesef başarısız oldu. Haydi bakalım kask. Kask da başarısız oldu. Haydi bakalım ikinci tur denemeleri şöyle at skill ile beraber hançeri yine geçiremedik. İki tanesinin geçmesi içimden geçti aslında ama bakalım geçecek mi? Şöyle bir zırha vuralım. Zırhı geçirdik. Güzel abi. Kask hadi oğlum lan. Gel oğlum. yüzde yirmi. Hadi oğlum. Maalesef başarısız oldu. Şimdi arkadaşlar bunu hallettik. üç hançer bir kask denemem var. Bu da son tur, böyle soylu set bir arada gelince videoda uzun uzun göstermek istedim. Hadi oğlum. Lan hançer geç artık be. Kaskın son şansı. Kask sen geç bari de aradan çıksın. Seni altı kere daha denedik. Etti dokuz. dokuzda sıfır. Severiz dokuzda sıfırları. Soylu zaten genelde geçmeyen bir item. Haydi bakalım hançer sen geç o zaman. Geçmedi. Oo süper. Abi sonuncu da geçirdik. Adamın bir tek kaskı kaldı ya. Onu da halledebilseydik iyiydi. Dur bakalım şimdi. İkisi tamam. Şunun bir hal çaresine bakayım. Muhtemelen geçiremeyeceğiz. E, bitti çünkü parçalar. Buradan Twenty Woman adlı arkadaşa da <laughs> selam olsun. Yan hesapta da bir deneme buldum. Deneyelim bakalım. Bu da on oluyor. Maalesef geçmedi. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bunu verelim. Arkadaşa teslim ederiz. Bu soylu işleri biraz böyle belli olmuyor. Bazen iyi geçiyor, bazen kötü. Ee, iyi geçirdiğimi düşünüyorum. Toplamda on beş on yedi deneme yaptık S C ile beraber. iki tane geçirdik. Benim için iyi yani. Ee, şimdi bir arkadaşımıza da kasklı silah atacağız. Onu da atayım. Direkt artık teslim ederken göstereyim. Kahramanlarını arkadaşımıza teslim edelim. Güvendiği için teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Güzel itemler. Ben beğendim açıkçası. <laughs> Silahın efsununu özellikle. Böyle kendisinde selam var. Aleyküm selam. Tekrardan ben teşekkür ediyorum. Şaman'a bir tane deprem atıp kara haberi vermeye gidelim. <laughs> Arkadaşımız da itemlerini teslim edelim. İki soylumuz var. Bunu geçiremedik. Bunun artık bir hal çaresine bakarız. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın şimdiden. Beyler bayanlar, şöyle bir eldiven getirdim. altı yedisini ben attım. Hem eklemesini hem değiştirmesini, yakın dövüşü getirebildim. Birazcık efsun çektim. Epim bitti. Kuponla takviye etmem gerekecek. Kuponla takviye edeceğim epime. Şöyle bir dörtte efsun aldım. Bakalım istediğim efsun gelecek mi? Gerçekten çok güzel bir efsun aramıyorum. Sadece H P absorbe on arıyorum. Yanına da birazcık güç arıyorum. Bu kadar. Haydi bakalım. İkinciyi attık. Güç tuttu. Bayılma tuttu. Devam. Aha. on H P absorbe tuttu da güç yok ya. Ya baktığın zaman aham şaham bir şey değil ama deneyelim ya. Dur bakalım. Bir tane daha attım. Bu sefer tutmadı. Hemen kuponumuzu kullanalım. Lucifer'in rızkından yemeye devam ediyoruz. <laughs> Devam edelim. Haydi bakalım. H P absorbe on, yanına güç. Bayılma sekiz. Evet, devam. on iki çeviklik. Farklı bir efsun. Bir tane daha. sekiz zehirleme, sekiz yavaşlama. Oranlar güzel abi, güzel. üç H P absorbe. Devam. on C P yirmi düşüş. Maalesef ki. Bir daha. Bu da olmadı. on C P sekiz bayılma. Abi versene on H P on iki güç. Yine değişmelik. Bu da herhalde son olur artık. Daha fazla efsun atmam. Gelmezse de gelmez. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir çıkartak yapalım. Değişmelik geldi. on H P absorbe, on yarı direnç, sekiz bayılma. Arkadaşlar bu şekil kalsın. Çok da içime sinmedi aslında. Eski eldivene göre toplamda otuz S T R kaybımız olacak. Videomuzun sonunu da çarkla tamamlamak istiyorum. Şu anda size puanımı göstereyim arkadaşlar. on üç bin iki yüz yirmi puanım mevcut. Hedefim bu hesapta da diğer hesapta da ikişer kerpeten çıkarmak. Kerpetene kadar da eldivenle gitmek istiyorum. Bir eldivenli çark bulayım. Envanterlerimi de şöyle boşalttım. Temiz bir envanterimiz de var. Geldik bakalım eldivenli kata çevirmeye başlıyoruz. Haydi bismillah. Aralarda kayda girerim arkadaşlar. dört bin puana kadar burada çevireceğim. Eldiven miktarı açıkçası çok önemli değil. Çok güzel bir tane çıktı. Çünkü arkadaşlar bu eldiveni çıkarmak çok zor bir şey değil. Yani illaki çıkacaktır bu eldiven. Benim için önemli olan, hedefim olan iki kerpeteni tutturmak. Nasibimiz varsa alırız, yoksa alamayız. Kendim de çevirmişliğim var. Öyle biliyorum. Bir arkadaşım on dokuz bin puan harcayıp bir kerpeten çıkarttı. Ben kendi hesabımda mesela yine on dokuz bin puanla yedi tane çıkarttım. Ondan sonra başka bir hesabımla on dört bin puan harcayıp sıfır çıkarttım. Ondan sonra bunları yaptığım için söylüyorum. on üç bin puanla üç tane çıkarttım. Gerçekten nasip meselesi. Olabilir de olmayabilir de. Ben şimdi çevirmeye devam edeyim bakalım. Bundaki on üç puanla hedefimiz iki inşallah tutar. Eldivenimiz çok şükür iyi gidiyor zaten. dört oldu. iki tanemiz vardı. Devam edelim. İlk katı bitirdim arkadaşlar. Toplamda on yedi eldiven oldu. Yani dört bin epe on beş tane çıkarttık. Şimdi geldim kerpeten olayına. Diğer özütler vesaire de burada zaten bu şekilde çıktı. İnşallah güzel kerpeten çıkartabiliriz bakalım. Ben başlayacağım şimdi şöyle siftahı da sizle yapalım. Yani iki tane çıkarsa mükemmel olur. Yaklaşık dokuz bin iki yüz puanım var. Evet, haydi bakalım devam. Dostlar hedefi tamamladık. Şöyle iki kerpeten.
Size de şöyle aslında göstermek istediğim bir şey var. Bakın bir, iki, üç, dört. Sondan dördüncü çevirmemde çıkarmayı başardık. Şu anda ruhumuz sıfır. Vay be, güzel oldu. İyi oldu. İlki üst kata çıktıktan kısa bir süre sonra çıktı. Şurada hemen zaten. Ee, nerede çıkmıştık üst kata? Şurada çıkmıştık. Şöyle hemen belki yirmi beş çevirme, yirmi çevirme falandır hani. Ondan sonraki de en sonda çıktı. Ama hedef neydi? iki idi. Ben hedefime ulaştım. Benim için tamamdır. Ha, üç olsa iyi olur muydu? Olurdu ama app durumum yok. Gerçekten çok app yiyor bu event. O yüzden şu anlık dursun bakalım. Belki birazcık daha eldiven için şey yapabilirim. Zaten eldiven çok çıkan bir şey. Hani yedi yüz sekiz yüz app şey yapıp üç beş eldiven daha çıkarmaya çalışabilirim. Dursun, şu anda on yedi tane de eldivenimiz var. Çıkarttığımız küçük kutsamaları da ayakkabıda değerlendirelim. Değişmelikte. Hadi inşallah büyülü S T R ya da S T R. İkisi de olur. İkisinden biri gelir. Bakalım yetmiş iki taneydi yanlışım yoksa getirebilecek miyiz? Değişmelik bir efsun. Ayda yirmi büyülü S T R. Ha yirmi için değişme, değişilir değil mi? Şimdi çünkü tamam işimize yarar ama satarken hani satacağımız zaman güzel bir tane daha değişti. Abi otuz beş ver lan. otuz beş kırk yani öyle ellide gözümüz yok. otuz beş kırk büyülü S T R. Ha, istiyorsan elli de verebilirsin. S T R de verebilirsin. Çok güzel olur. Güzel değişiyor bu arada. Rüzgarın gücü H P gelmişti en son. Bayağı bir yakıyor. Güzel bir efsun gelebilir her an. Haydi oğlum. Haydi oğlum. O ne lan? on altı ok oldu. Ee, bu H P hemen zaten geç onu. Çok da şeyimize yaramaz şu anda. Zaten işte yok gibi bir şey. Oğlum hadi lan. Bir patlıyormuş elli büyülü S T R üç de ok. Üf, birinciye yirmi beş falan. Kanama direnç geldi. Devam ediyorum. Kanama dört geldi. Bak gidiyordu. He, Allah'tan iyi bir şey değildi. Devam. Hadi lan bir şey ver ya. Kanama dört nedir? Kardeşim bir saniye şimşeğin gücü verdi ve hayda. dört saniye şimşeğin gücü yaramaz. Devam. Bunu da geçelim. Herhalde bu şekilde şu anlık kaldı. Tamamdır. Elimize geçince atmaya devam ederiz. Burada da videomuzun sonuna gelelim. İnşallah hoşunuza gelen güzel bir video olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum, beğeni, hype atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Da, dama ecstasy. Da, dama ecstasy. Da, dama ecstasy.